Herkese merhaba. Mehmet Bora Zor ile ANALİZ programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız Bora Bey?
Teşekkürler Ayşe, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Sıcaklarla boğuşuyorsun herhalde.
Evet, havalar çok sıcak, klimasız ortamda durulmuyor.
Sen hiç gelemiyorsun sıcaklara.
<laughs> Evet, hiç gelemiyorum ben. Aşırı sıcak benim için bu yaz mevsimleri. Benim için iki kat daha sıcak geçiyor.
Daha bahara çok var.
<laughs> Başlayabilir miyim?
Başlayalım tabii.
Bu hafta gündemimizde maden yasası komisyondan geçti biliyorsunuz.
Evet.
Madenlere süper izin açıldı yani.
Evet.
Bu konuda zeytin üreticileri ciddi tepki gösteriyorlar.
Hı hı.
Peki sizin zeytin yasası hakkındaki görüşleriniz neler?
Ya bir defa aslında bunu zeytin üreticileri tepki gösteriyor şeklinde değerlendirmemek lazım. Yani ciddi anlamda çevreye ciddi bir tahribat yaratacak bir yasa gündemde Ayşe. Yani ve bu komisyondan geçti ne yazık ki. Yani düşün, termik santralin olduğu bir bölgede eğer yer altında şey varsa, bir kömür madeni olduğu tespit edildiyse hiç vatandaşa falan sormadan direkt arazisi kamulaştırılıyor. Oradaki bütün zeytin ağaçları, daha doğrusu doğaya ait bütün şeyler ortadan kaldırılıyor ve madencilik işlemi başlıyor. Yani bu teklifin neden getirildiğini anlayabilen yok Ayşe. Yani normal şartlarda daha önce de bir bölgede bir maden açılması ile ilgili süreç var. Yani yapılabiliyor. Nedir? Oranın ÇED raporları çıkarılıyor. Ondan sonra oradaki vatandaş dinleniyor. Çevreye olan etkileri araştırılıyor ve ondan sonra da orada maden açılmasına ilişkin izin veriliyordu. Şimdi bunların hepsi kaldırılıyor süreçten. Direkt bakanlıkları falan da geçerek, eğer oradan da izin alınmazsa Cumhurbaşkanı yardımcısının bir izniyle orada maden açılmasına izin verilebiliyor. Ya bunun mantığı ne? Kimse çözemedi. Ve ne yazık ki tartışılmıyor. En büyük sorun bu Ayşe. Yani kamu yararından bahsediliyor. Kamu yararından bahsediliyorsa oturup konuşmak lazım. Ama televizyonlarda görüyorsun, özellikle yasayı komisyona getiren AK Partili ve MHP'li milletvekilleri konuşmaktan kaçınıyor. Neden konuşmaktan kaçınıyorsunuz? Eğer gerçekten buranın, yani bu kararın, bu komisyona getirilen bu yasanın ülkemize fayda sağlayacağını düşünüyorsanız, buna inanıyorsanız neden konuşmuyorsunuz? İnsanlar dışarıda bu yasaya Kendilerinin gönüllerinin razı gelmediğini söylüyorlar. Neden onları ikna etmiyorsunuz? Ayşe, bir şey vardır insanın ve bu bir yasadır yani. Eğer haklılığına inanmıyorsa bir insan, kendisini haklı görmüyorsa iletişimden kaçınır. Ben burada AK Partili ve MHP'li milletvekillerinin de inanarak bu yasayı komisyona getirdiğini inanmıyorum. Çünkü eğer inanıyor olsalardı, inanan insan haklılığını ispat etmek için iletişime geçer, karşı tarafı ikna etmeye çalışır. Ben onların da bu yasayı gerçekten gönülden destekleyerek geçirdiğine inanmıyorum. Tamamen burada bir verilen bir direktif var. O direktif doğrultusunda ne yazık ki tam tartışılmadan, faydaları, zararları konuşulmadan komisyondan geçti ve meclise geliyor. Üzülüyoruz ve düşünecek olursan komisyondan geçiş şekli MHP ve AK Parti milletvekillerinin oylarıyla. Şunu da sormak istiyorum yani ben bu milletvekillerine. Yani temsil ettiğiniz şehirle alakalı konular gündeme geldiğinde yine partinizin disiplini altında mı çalışacaksınız? Bulunduğunuz şehre, ülkeye görevleriniz yok mu? Daha önce bahsetmiş miydik Ayşe? Taraf ve taraftar olmak arasındaki fark.
Biraz bahsetmiştik, evet.
Evet. Taraf olmak bir insanın kendi aklıyla, fikriyle bir tarafta bulunmasıdır. Burada objektifliğinizi kaybetmezsiniz. Evet, bir tarafa gönül verirsiniz, fikir olarak desteklersiniz ama yanlışlar olduğunda da dile getirirsiniz. Ama taraftar olduysanız, işte en büyük sıkıntı o. Taraftar olduğunuz anda tuttuğunuz tarafın hiçbir yanlışını görmezsiniz. Şu anda ben milletvekillerinin de öyle olduğunu görüyorum. Ne yazık ki yanlışa yanlış diyemiyorlar. Bunu ben parti disipliniyle de açıklanacak bir şey değil. Gerçekten oradaki zeytin arazilerinin sahiplerini dinliyoruz, izliyoruz. İçimiz parçalanıyor. Yani milletvekilliği adı üstünde milletin vekili, öncelikle o milletin düşüncelerini dinlemesi gerekirken bir odaya kapanıyorlar. Kendilerince bir takım haklı gerekçeleri sunup ondan sonra da kabul edenler etmeyenler diyerek bir yasayı geçiriyorlar. Bu şekilde yasa yapılmaz. Bu şekilde bu ülkeye fayda sağlanmaz. Bak dikkat ediyorsan hiç yasanın neler getireceğinden, neler götüreceğinden hiç bahsetmedim. Yapılışı yanlış bir defa.
Yani ne yazık ki vatandaş olmadan ülke ve millet herhangi bir noktada yokken oturuluyor, karar veriliyor. Ve tabii ki doğal olarak da o zaman bu yasa kimler için getiriliyor? Yine ortada birilerinin fayda sağlamaya yönelik çalışmalar mı diyor var diye kamuoyunda konuşuluyor. Olmaması lazım. Eğer bu ülkede bir yasa çıkıyorsa ki anayasayı değiştirmeyi düşünüyor mevcut iktidar. Bu şekilde anayasa değiştirilmez. Bu şekilde yasa yapılmaz. Diyelim.
Teşekkür ederim Bora Bey. Halkın oylarıyla seçilen milletvekillerinin halkın sesini de duyması dileklerimizle diyoruz.
Aynen, ben de senin bu dileklerine katılıyorum.
İkinci soruma geçmek istiyorum ben.
Tamam, sor bakalım.
Taklit ve tağşiş ürünleri Tarım İl Müdürlüğü'nün güncel listesiyle birlikte yeni firmalar da eklendi. Gaziantep'li firmalar da bu listede var. Baharatta nişasta, siyah çayda gıda boyası tespit edildi. Tekrar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Son herhalde 3 veya da 3 bölümümüzde bununla ilgili konuşmalar yaptık herhalde Ayşe, değil mi? Özellikle de bu at eşek eti tartışması bayağı büyüdü şehir içerisinde.
Evet.
Hatta bunların gündeme getirilmesinin Gaziantep'e zarar verdiği, Gaziantep'in imajına zarar verdiği bile söylendi. Bakın devam ediyor. Yani ne yapalım şimdi, bunları dile getirmeyelim mi? Yani Gaziantep'te veya bu ülkedeki insanların gıda boyasıyla boyanmış çay içmesini seyredelim mi? Yani öncelikle esnaf odalarından, yani bu esnafı temsil eden kişilerden bunun cevabını vermelerini istiyorum. İnsan sağlığıyla oynanıyor. Kusura bakmayın, biz bunu sürekli dile getireceğiz. Ve burada şehre ve ülkeye zarar veren ne yazık ki bizler değiliz. Burada üretim yapan, hakkıyla üretim yapanları bir kenara ayırıyorum. Sırf daha fazla kazanmak için adı da üstünde tağşiş ve taklit ürün diyor, değil mi?
Evet.
Hı hı. Yani çay gibi, yoğurt gibi, dana eti gibi ama at ve eşek eti. Esnaf temsilcilerinin öncelikle bunları bir an önce temizlemesi gerekiyor içinden. Ondan sonra bunu dile getirenleri eleştirmeye hakları var. Gazetecilere sürekli şey söylenir. Ya içinizde bir grup var, ya bunları bir temizleseniz içinizden. Hep şunu söyleriz. Yani biz nasıl temizleyelim? Şimdi aynısını ben onlara söylüyorum o zaman. Hadi içinizdekileri temizleyin.
Bunun yolu gayet açık ve net. İşini iyi yapmayan kişiyi ifşa edeceksiniz. Ortaya koyacaksınız. En azından vatandaş kimden ne ürün satıldığını görecek. Daha önceki tartışmalarımızı, konuşmalarımızda da hep söyledik. Coğrafi işaretler alınıyor, tescil belgeleri alınıyor, duvarlara asılıyor. Hayır kardeşim, gerçek Gaziantep baklavasını yapan firmayı ödüllendirin ya. Verin ona o belgeyi, gerçek Gaziantep baklavası burada yapılıyor deyin. Gerçek Gaziantep beyranı burada yapılıyor deyin. Bundan niye kaçınıyorsunuz? Esnafınızı küstürmemek için. Ama bu arada vatandaşa gerçekten zarar veriyorsunuz. Açık söyleyeyim, ben artık Gaziantep deyimiyle kaçak çay, Türkiye genelinde Seylan çayı olarak biliniyor. Kaçak çay içmiyorum. Güvenmiyorum çünkü. Türk çayının en azından belirli bir markalarda paketlenip getirildiği için Türk çayına döndük. Kim zarar veriyor şimdi? Ne yazık ki nasıl getirildiği belli olmayan çaylar getiriliyor Türkiye'ye ithal olarak. Burada nelerle harmanlandığını bilmiyoruz. Gıda boyası ne için koyulur çaya bilmiyoruz. Ve onu getiriyorlar bizim önümüze, ondan sonra çay diye satıyorlar. Bundan kar ediyorlar. Bundan fayda sağlıyorlar ve zararını da onu içen vatandaş görüyor. Kusura bakmasınlar. Biz gazeteciler olarak en azından bunu söyleyebilirim. Yanlışı yapan kişiyi ifşa etmeye devam edeceğiz. Eğer bu Gaziantep'in imajına zarar vermekse evet zarar vereceğiz.
Teşekkür ederim Bora Bey. Antepli değilim ama bence Antep'in imajına zarar vermesi, yani bunları söylenmesi değil de hani bunları yapan kişiler tutup da gazetecilere veya bunları söyleyen insanlara sen bunu niye söyledin, sus bak Gaziantep'in imajını deviriyorsun değil de bak bunu yapma, Antep'in imajı yerle bir oluyor denebilirdi bence.
Kesinlikle. Ve burada şunu da ekleyebiliriz. Bak dikkat edersen mutfak enflasyonu arttıkça bu tarz şeyler de artmaya başladı olaylar. Niye? Yani artık işte bir yoğurt eskiden hiç üzerine durulmayan çok uygun bir gıda maddesiyken artık onu almak bile bir maliyet oldu. Yumurta bir maliyet oldu. Baharat ciddi maliyetler. Bunu fırsat bilen bazı üçkağıtçılar da tabii ki daha fazla kazanmak için insan sağlığını da hiçe sayarak Her tür hileyi yapıyorlar. Yani bunu izlemek hiç doğru değil. Ben burada Tarım İl Müdürü'nün de gerçekten kutlamak istiyorum. Son dönemde gerçekten güzel çalışmalar yapıyor ve bunları gayet net bir şekilde ortaya koyuyor. İnşallah bu şekilde devam eder, engellenmez.
Çok teşekkür ederim Bora Bey. Son olarak bu hafta Gaziantep'li 5 firmanın daha konkordato ilan ettiğini biliyoruz.
Hı hı.
Toplamda bu hafta 7 tane konkordato ilan eden firma olmuş oldu.
Hı hı.
Gaziantep'teki çoğu fabrika da bu sebepten dolayı ya kapanıyor ya borçlarını yapılandırmaya gidiyor.
Hı hı.
Ekonomik sıkıntılar, mali beklentiler vesaire.
Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Antep biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük sanayi şehirlerinden birisiydi.
Hı hı. Piyasalardaki sıkıntı aylardır konuşuluyor. Ne yazık ki ülkeyi yönetenler bu konuda genelde bu söylemleri duymaz bir tavır sergiliyorlar ve sürekli insanlara bir umut pompalanıyordu. İyi olacak, düzelmeye başlıyoruz. En kötü dönemi geride bıraktık ama bırakmadığımızı görüyoruz bakın. Yani güzel söylemler, pembe söylemler bir noktaya kadar geliyor ama artık yani yolun sonunun geldiğimizi görüyoruz. Gaziantep gibi bir sanayi şehrinde organize sanayi şu anda kan ağlıyor. Dediğin gibi konkordatolar arkası arkasına geliyor. Birçok etken var. Enerji maliyetleri, personel maliyetleri, enerjisi, lojistiği, bütün maliyetler arttı. Yani sadece geçen haftaki akaryakıt zamlarını bir hesaba katalım bakalım. Bunlar uluslararası piyasalarda ciddi anlamda bizim rekabet gücümüzü zayıflatıyor. Rekabet edemez duruma geliyoruz. Bunun için de hatta bazı fabrikalarımız en azından enerji ve işçilik maliyetlerinin daha düşük olduğu yerlere gitmeye başladılar. Yatırımlarını oraya çekmeye başladılar. Bunu ülkeyi yönetenlerin oturup bir düşünmesi lazım. Durum gerçekten kötü çünkü Türkiye günden güne üretmeyen bir ülke haline geliyor. Her konuda, yani sadece sanayi değil. Yani bak artık gıda, yani çiftçilik yapan insanlar çiftçiliği bırakıyor. Çünkü yaptığı üretimin sonucunda verdiği emeklerin karşılığını alamıyor. Diğer taraftan vatandaş fiyatlardan şikayetçi. İşte burada devlet mekanizmasının İşin içine girmesi lazım. Ortamı dengelemesi lazım. Ama bakıyorsunuz burada devlet yok. Tamamen bir takım aracıların eline bırakılmış. Düşün bir nohutu, işte bir börülceyi, bir kuru fasulyeyi yurt dışından ithal eder hale gelmişiz. Bu ülkenin böyle olmaması gerekiyor. Yine daha önce söylediğimiz gibi devlet planlama teşkilatı gibi bir teşkilatı kapatırsanız, ülkenin üretimine yönelik stratejilerin üretildiği bir kurumun lağvederseniz sonda geleceğiniz nokta budur. Yani oturup şu hesap bile yapılmıyor. Yani Sri Lanka'dan, işte Peru'dan buraya bakliyat geliyor. Sadece lojistik maliyetlerini düşünürsek, o lojistik maliyetleri bile burada çiftçilere destek olarak verilse çok daha uygun fiyata ve üreterek kendi ürünlerimizi biz burada tüketebiliriz. Ama nasıl bir anlayışsa biz üretmiyorsak dışarıdan alırız ama bunun sonu yok. Üretmeyen kişinin, grubun, şirketin ve ülkenin ayakta durma şansı yoktur. Hızlı bir şekilde tekrar üretime odaklanmamız lazım. Onun için de sanayicisinden çiftçisine kadar her grup için, yani her üretim grubu için bir takım stratejiler belirlenip ona göre hareket edilmesi lazım. Yani bu iş sadece faizi düşürürsem enflasyon düşer, işte dövizi tutarsam enflasyonu tutarım. Böyle bir şey yok. Ben ekonomist değilim, ben mühendisim. Yıllardır da gazetecilik yapıyorum. Gördüğüm tek şey şu, daha doğrusu mühendislik biliminden aldığım eğitim bana şunu söylüyor. Bunların olması için üretmeniz gerekiyor. Üretirseniz her tür zorluğun üstesinden gelirsiniz. Ama üretmez de dışarıya bağımlı olursanız bu işin sonu yok. Ve biz daha işte kapımızın önünden bir uçak geçtiği anda dövizimiz fırlar. Yandaki komşumuz, diğer komşumuz da ufak bir dalaşmaya girdiğinde faizimiz yükselir. Bunlardan etkilenmememiz için üretmemiz gerekiyor. Yine söylüyorum, üretmemiz gerekiyor. İşte o zaman bu konkordatoların da önüne geçmiş oluruz. Çünkü biz kendi kararımızı kendimiz veririz o zaman. Dövizin yükselip yükselmemesi bizim inisiyatifimizde olur. Faizlerin yükselip yükselmemesi bizim inisiyatifimizde olur. Yani biz şu anda diğer ülkelerin hareketlerini izliyoruz ve onlardan oluşan etkileri ülkemizde biz bir şekilde kontrol etmeye çalışıyoruz. Bu sürdürülebilir bir şey değil.
Teşekkür ederim Bora Bey. Sözlerinizde aklıma şu kelime geldi benim de. Kötü günler geride kaldı. Şimdi daha yeni kötü günlere gibi söz vardı. O geldi <laughs> aklıma. Umarım öyle olmaz çünkü gelecekte güzel bir ülkede yaşamak istiyorum.
Umudumuzu kaybetmeyeceğiz Ayşe. Bu ülkenin potansiyeli çok fazla. Özellikle siz gençlerin umudunu kaybetmemesi gerekiyor. Ve gerçekten bu ülke için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hep beraber. Dışarıdan beklememek gerekiyor. Yani gençlerin de artık zaten ben yavaş yavaş ülke ile ilgili gençlerin de söz sahibi olduğunu görüyorum. Gençlerin üretmeye, bu ülke için bir şeyler yapmaya yönlenmesi gerekiyor. Bunlardan birisi sensin, görüyorum. Gayet iyi bir gazeteci olma yolunda ilerliyorsun.
Sağ olun.
Herkes kendi bölümüyle alakalı, kendi meslek grubuyla ilgili en iyisini yapmak zorunda. Buna hepimiz mecburuz. Eğer daha iyi bir ülkede yaşamak istiyorsak.
Çok teşekkür ederim Bora Bey. Hem kendi adıma hem de gençler adına. Umarım konuşmaya çalıştığımızda susturulmadığımız günlere de geçeriz.
İnşallah.
Programımızın sonuna geldik. Eklemek istediğiniz bir şey yoksa.
Teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum. Güzel şeyleri konuşacağımız günlerin yakın olmasını diliyorum.
O zaman haftaya güncel konularla tekrar karşınızda olacağız diyelim. O zamana kadar güzel haberler almanızı dilerim. Hoşça kalın.
İyi günler.